Yatırımcılar düşen hisse senetleriyle başa çıkmaya çalışırken endişeleri artıyor. Çinli ihracatçılar yeni vergilerin devreye girmeden önce sevkiyatlarını hızlandırıyor ve limanlarda yoğun bir hareketlilik gözlemleniyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın Çin mallarına getirdiği %100 gümrük vergisi kararı küresel piyasalarda büyük dalgalanma yarattı. Verginin 1 Kasım'da yürürlüğe gireceği açıklanırken Trump bu adımı Çin'in ihracat kısıtlamalarına yanıt olarak duyurdu. Kararın ardından Wall Street sert düşüş yaşadı. S&P 500 %2, 7 Nasdaq %3, 6 Dow Jones ise 878 puan geriledi. Özellikle teknoloji hisseleri büyük değer kaybetti. Yatırımcılar ticaret savaşının yeniden alevlenmesinden endişeli. Çinli ihracatçılar ise vergiler devreye girmeden önce sevkiyatlarını hızlandırıyor. Uzmanlar bu krizin küresel piyasaları uzun süre etkileyeceğini belirtiyor.